Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Temmuz iki bin yirmi bir Çarşamba günü akşam programında Türkiye Jokey Kulübü'nün listesindeki Elazığ at yarışları programıyla beraberiz. Altılı ganyan tahminlerimiz, yedi tane koşu var arkadaşlar bugün. yedi tane koşunun ikinci koşudan itibaren altılı ganyanda başlıyor. Elazığ'da saat yedide. Handikap on beş mücadele üç ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum başlığımız var. Herkesin inşallah bayramı güzel geçiyordur. Kurban Bayramı olarak tüm dostlar, canlar, birbirini seven, sayan insanlar bir araya gelmiştir diyelim ve arkadaşlar değerlendirmemize başlıyoruz. Çok zor bir ayakla başlıyor. Klasik zaten ilk e, ayaklara T J K'nın koyduğu bu ilk koşular daima böyle. Arkadaşlar burada on iki atın içerisinde tam altı tane ata yer veriyoruz. beş numaralı Amigdala ilk atımız. Burada Hasan Altundağ ile aprantisi. Evet, ikinci atımız üç numaralı Count on You Menderes Avşar'la. yedi numaralı The Difference diyoruz Ferit Yardımcı'yla. iki numaralı Demdem Yusuf Cengiz'le. altı numaralı Kedim. Arkadaşlar bu safkandan bugün çok iyi bir yarış bekliyoruz Kedim'den. Burak Bektaş'ın bindiği bu safkandan. Çok dikkat, bu Kedimsiz kupon olmaması lazım. Ve son olarak da dört numaralı The Best of Time diyoruz. Galip Kılıç'la burada. Evet, burayı beş, üç, yedi, iki, altı, dört şeklinde altı tane atla geçiyoruz. Biraz geniş kupon oldu ama bunu daraltmak tabii ki size kalmış bir şey. Yani A G F oranlarına göre bizim vermiş olduğumuz teki yanına başka bir tek tek koyup rahatlıkla küçük bir kupon yapabilirsiniz tabii ki. Evet, ikinci koşu, yani üçüncü koşuya geçiyoruz. İkinci ayak on dokuz otuzda. Handikap on dört, dört yukarı Araplar bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Birinciye otuz iki bin lira gibi bir ikramiye var. beş tane safkana yer verdik. Bu on beş atın beş tanesine verdik. Yani yüzde otuz üç şansımız var, öyle diyelim. Normal şartlar altında. dört numaralı Gülçin Hanım diyoruz burada Hasan Altundağ ile arkadaşlar. Bu Hasan Altundağ bugün bir tane koşu alabilir. Şaşırmayın. Bu apranti e, bazen böyle iyi atları biniyor. İlk atımız bizim Gülçin Hanım. on numaralı Çılgın Ela diyoruz İsa Akyavuz'la.
bir numaralı Nur Salkımı diyoruz Yusuf Cengiz'le. dokuz numaralı Zehra Gül Hanım. Hep hanım kaynıyor yalnız bu arada. Gülçin Hanım, Zehra Nur, Zehra Gül Hanım. Evet, Hüseyin Altınkılıç'la ve son olarak da yedi numaralı e, Suzani diyoruz. Burada Menderes Avşar'la, bu Suzani de inatçı karakteriyle arkadaşlar. E, eğer güzel idare edebilirse bunu Menderes Avşar e, tekrar bir birinciliği yaşatabilir. Çünkü e, inatçı karakteriyle mutlak düzeyde e, son düzlükte e, bayağı bir e, bastırıyor. Güzel e, bir sprint atıyor. E, Suzani'siz geçmemek lazım burayı da. dört, on bir, dokuz ve yedi diyoruz arkadaşlar. Yazdığımız bütün atlar e, da güveniyoruz. Bunun hepsinin e, arkadaşlar geliri var. Çok dikkat. Dördüncü koşudayız şimdi. Yurtbaşı Belediye Başkanlığı koşusu saat sekizde. E, kısa vadeydi. üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum piste çıkacaklar. Kupa e, koşusu görüntüsünde tabii bu altmış dört bin lira veriliyor birinciye. Yani büyük rakam bu Elazığ için. E, yani orada sanki Türk lirası daha az gibi e, konuşuyoruz. E, evet, burada on tane at var. Arkadaşlar bir tane attan bahsedeceğiz. Onu da e, günün bankosu olarak sizlere tavsiye edeceğiz. E, burada beş numaralı Star'ın oğlu Ferit Yardımcı'yla bizim bankomuz olacak. Bu kupayı alacak olan safkan bu olacağını düşünüyoruz. Burada iki tane safkan bunu e, zorlarlar. Bir tanesi Blood on Blood iki numara. Evet. Diğeri de Hibiscus arkadaşlar. Mehmet Aşkar. O da çok kuvvetli bir safkan. Yani burada e, bizim bankomuz, yani bankoyu burada bulabilirdik açıkça söylemek gerekirse. Diğer safkanların geliri var mı ama biz burada Star'ın oğlunun usta jokey Ferit Yardımcı'yla bu kupayı e, alacağını düşünüyoruz. Bizim bankomuz. Evet, beşinci koşu. Altılı Ganyan'ın da dördüncü ayağı. Burada e, saat sekiz buçukta şartlı beş. üç ve yukarı yaşlı İngiliz safkanları bin altı yüz metredeler. Tam on tane safkan var burada. Bu on tane safkan içerisinde dört tane safkana ihtiyacımız var bizim. Ön planda gördüğümüz dört numaralı Fara Fren. Fara Fern Mehmet Taşkaya ile iki numaralı Alsima Burak Bektaş'la bir numaralı Storm Life, evet, Muhammed Baran Çakmak'la ve üç numaralı Derbentli diyoruz Ferit Yardımcı'yla. Yani bir, iki, üç, dört olarak burayı blok şeklinde geçiyoruz.
Varsa sizin atınıza tabii burada ilave edebilirsiniz ama bu dört atın dışına çıkacağını kolay kolay düşünmüyoruz arkadaşlar. Sürpriz olur. Altıncı koşudayız. Tabela ayağı burada kırk dört bin beş yüz lira birinci ikramiye var. Bir maiden koşusu bu. İki yaşlı İngilizler. Bazıları start almış, bazıları al-, ilk kez alacak. bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Toplam on iki tane safkan görünüyor burada altıncı koşuda. Tam altı tane safkana yer verdik. Yarısını yazıyoruz yani. sekiz numaralı Çolpan Hatun, Necmi Altın'la ilk atımız. yedi numaralı Tüpçü arkadaşlar. Bugün çok iyi bir koşu bekliyorum. Yani açıkça söylemek gerekirse küçük kuponlarda sekiz ve yedi burada yeterli. Ben sekiz ve yedinin dışına çıkacağını düşünmüyorum normal şartlarda ama dört tane daha at verelim. altı numaralı Son Umut burada İsmail Katı. beş numaralı Pirkanhan Sami Kaplan'la biraz böyle sürprizde kalır gibi duruyor. on bir numaralı Süper Seda burada Hasan Altundağ'la ve bir numaralı Crime Machine burada Halil Parıldar'la geliri var. sekiz yediyi ayrı bir köşeye alıyoruz. Altına çizgiyi çekiyoruz. altı, beş, on bir ve bir de geniş kupon yapmak isteyen arkadaşlarımız için tavsiye ediyoruz. Evet, son koşudayız şimdi Elazığ'da. Elazığ'da bayağı e, ekibimiz iyi bir çalışma yapıyor açıkça söylemek gerekirse. Bir, bir tanesi e, premiumlar tutturduk. Hep beşte kalıyor zaten. Yani çok da vermiyor ama bu sefer böyle çok ters atlar gelecek gibi duruyor arkadaşlar. Çok dikkat edin. Hele bu şimdi bu koşu e, biz burada şimdi bakın şartlı iki, dört ve yukarı Araplar bin yedi yüz metre kum piste çıkacaklar. E, on dört tane safkan var arkadaşlar ama e, bunu baktığınız zaman on üç tane diyebiliriz. Ekürüyle çıkarttığımız zaman bir tanesini. Şimdi biz burada dört at veriyoruz ama bu buradaki bütün atların geliri var normalde. Ama bizim verdiğimiz atlardan bir tanesinin geleceğine inanıyoruz biz. Bir numaralı Adaletli Kasırga burada Caner Tepe ile ilk atımız arkadaşlar. İkinci atımız dokuz numaralı Beton Ayak Fesih Çetin Baş'la. üç numaralı Melikan diyoruz Ekürüler Yusuf Cengiz ve Yalaz Bey'i. Son olarak da on numaralı Mürülü diyoruz Menderes Avşar'la. Burayı bir, dokuz, üç ve on şeklinde tam dört tane atla geçiyoruz. Ama dediğim gibi burada bakın e, bunların dışında, bu atların dışında bir at da gelebilir. O yüzden eğer geniş kupon oynuyorsanız ve gerçekten e, kuponunuzun diğer ayaklarında gittiğinden eminseniz gideceğinden bu ayağı kapatmanıza yarar var arkadaşlar. Çünkü altılıya parayı verdirecek olan ayaklardan bir tanesi bu. Hiç umulmadık bir at. Yani mesela bakın şimdi burada on dört numaralı El Star var. üç defa koşmuş. Bu safkanın dördüncü koşusunda nasıl bir üç yüz yirmi sekiz gün yazıyor bakın. Burada nasıl bir kutudan ne çıkacağı belli değil bu atın.
Sami Kaplan bazen böyle getiriyor yani. Böyle hiç ummadık atları. Yani hepimiz biliyoruz, ben Elazığ'ı, Şanlıurfa'yı falan takip edenler zaten biliyorlardır. Evet, e, burada sonuçta bir dokuz üç on bizim tuttuğumuz ama dediğim gibi son ayak e, altılı verdirecek olan ayak, çok dikkat bu ayağa. E, kapatmalık bir ayak geniş kuponlarda mutlak düzeyde, yani Elazığ'dan ben işte elli bin yüz bin falan e, bekliyorum dediğiniz takdirde bu ayağı kapatmanız gerekiyor. E, yani kesenin ağzının açılması gerekiyor tabii. Evet arkadaşlar, e, anlatacaklarımız bu kadar Elazığ ile ilgili. markspor tahmin nokta com'dan da buradaki şablonlarımızı rahatlıkla e, izleyebiliyorsunuz. Oradan bakabiliyorsunuz. E, ve e, umarız iyi bir bayram günü sezonu geçiriyorsunuzdur. E, akşam olarak e, çarşamba akşamı da hem bayram hem de e, Elazığ'daki yarışları takip ederek neşeli bir atmosfer oluyordur diyelim. Ve tüm e, herkesin bayramını tekrar kutluyoruz ve e, bol şanslar diliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.